Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle e, bugün sizlere yıldızname bakacağım. Yıldıznameyi sevdiğiniz için zaten toplulukta da paylaşmıştım. Şöyle dedim, doğum günü şerefime e, yıldızname mi yoksa su falı mı istersiniz diye belirtmiştim. Siz e, kiminiz tabak demiş, kiminiz demiş su falı, kiminiz yıldızname, kiminiz de demiş ki gönlünüzden ne koparsa. Ben bugün yıldızname bakacağım. Bütün konuları kapsayan, işte e, kader çarkınız ne zamandır, evlilik ne zaman, kiminle, dikkat etmeniz gereken kişiler ve konular tarih vererek düzgün bir şekilde e, yolumuza bakacağız. Bu arada doğum günümü kutlayan tüm arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun sevgili YouTube ailem. Sizleri gerçekten çok çok sevmekteyim. E, çok da değer veriyorum açıkçası. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle bir kenara koymak istiyorum. Şöyle bir kenara koyalım. Ee, dediğim gibi videolarımdan haberdar olabilmek için zil bildirimlerinin tümünü açıp abone olmanız yeterlidir. Biliyorum zaten çok güzel abonelerim var. Sizleri çok seviyorum. Ee, yılın son falı diyebilir miyiz arkadaşlar? Diyebiliriz. Belki de e, yarın tekrardan bakabilirim. Ama yılın son falı acısıyla, tatlısıyla, iyisiyle, kötüsüyle bir aile olarak tekrardan bir seneyi devirdik. Umarım önümüzdeki sene hiçbir hastalık, hiçbir sıkıntı, maddi manevi hiçbir e, zarara uğramadan dümdüz ve e, güzel bir şekilde hayatınıza devam edersiniz. Ben sizler için çok güzel dileklerde bulunuyorum. Siz de benim için bir şey yapmak istiyorsanız abone olmanız yeterlidir sadece. Şöyle bir yüz bine vurduralım arkadaşlar. Evet, müsaitseniz artık e, beni dinleyecekseniz açıyorum. Sizler dileklerinizde bulunun. Ben de şöyle güzel bir yıldızname kitabımı, bakalım ne çıkarsa bahtınıza, şuradan açmak istiyorum şimdi. Evet, açtım. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olsun. Evet, öncelikle şöyle bir durum söz konusu sevgili arkadaşlarım. Sıkıntı yaptığınız bir konu. Sadece bir konu var sıkıntı yaptığınız. O konuyu çok böyle e, doluyorsunuz. Parmağınıza doluyorsunuz daimi olarak. Ama e, bunu parmağınıza dolamakla elinize bir şey geçmiyor. Yani bu e, sıkıntınız geçecek. Geçecek ama siz sıkıntı ve stres yaptıkça bu sıkıntı daha çok başa sarıyor. Nasıl oluyor? E, sirkülasyon halinde bir başa sarma görebilmekteyim. Şimdi burada e, bize denilen şu.
Bir e, zevceye, nasip ve kısmete bir sıkıntı yapmışsınız. Ve bu sıkıntı sonrasında biraz e, yüzde ya da başka bir uzuvda yaralanmalar olmuş. Bu nedir? Bir uçuk patlatmışsınızdır. Vücutta da biliyorsunuz uçuklar çıkıyor ya da sivilce dolmuştur eliniz yüzünüz. E, bunun anlamı da stres ve sıkıntı yaptığınız anlamına geliyor. E, üçlü vadeler arasında da diyor bu sıkıntılar tamamıyla geçecek, merak etmeyin. Şimdi bekar olan arkadaşlarım için söylüyorum. İlk önce bekar olan e, dişil arkadaşlarım, bayanlar için söylüyorum. Sevgili dostlarım, e, evet biraz böyle sıkıntılar oluşmuş. Kendi aranızda maddi ve manevi sıkıntılar oluşmuş ve kendinizi yani e, karşıki taraf ve kendinizi anlamamaya başlamışsınız bu ilişki. Nereye gidiyor acaba demişsiniz kendi kendinize ve sevdiğiniz kişi, aklınızdaki kişi hiçbir şeyi düşünmeden, işte sizinle geçirdiği güzel zamanları düşünmeden, sizinle e, kurduğu hayalleri düşünmeden, sizin ona verdiğiniz emekleri düşünmeden almış başına ve çekmiş gitmiş bu insan. Şu anda engelli olabilirsiniz, yazdığınızı görüp geri e, dönüp de cevap vermiyor da olabilir. Ya da soğuk soğuk cevaplar veriyor olabilir. Bu üç aşama var burada. Peki e, bu durum geçecek mi? Ya da biz ne zaman düzeleceğiz? Tamamıyla pürüzsüz bir döneme geçecek miyiz? Sevdiğim insanla sonum var mı? Gibi e, kelimeler yapabiliyorsunuz kendi kendinize ve sorular sorabiliyorsunuz. Ben şimdi e, size evleneceğiniz kişiyi tarif ediyorum. Bayanlar pür dikkat beni dinleyin. Bu insan orta boylu, yani bir seksen uzun mu olur bilmiyorum, orta boy ya da e, bir seksen, bir seksen iki civarı. Yani şöyle söyleyeyim, bir seksen ve bir seksen beş civarında olan bir insan, geniş omuzlu olan bir kişi ve yüzünün bir kısmında ben olabilir, e, doğuştan gelen bir iz olabilir, küçüklükten bir yarılma olabilir, kaşında, gözünde bir yerinde e, ya da bir gamzesi olabilir. Bu insanın e, ağız çevresinde oluşan bir e, yüzünde dediğim gibi saydığım şeyler var. Ve bu insan saçları koyu, cildi hafif beyaz bir insan, çok beyaz değil, hafif beyaz bir insan, temiz yüzlü, e, lafı sözü dinlenilen bir insan, saçını yana doğru yapan, zaman zaman kirli sakal bırakan, zaman zaman da sinek kaydı olarak gezen bir insan. Ben bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Evleneceğiniz kişi bu. Ee, çok hafif bir göbek, yani hafif bir göbekli bir insan, böyle kocaman bir göbeği değil de hafif bir göbeği olan bir insan. Ee, bu insanın ismin içerisinde ya da soy isminde hangi harfler var? T harfi, E harfi, A harfi, S harfi, son olarak da M harfini görebilmekteyim.
Arkadaşlar, bu insan ne iş yapıyor? Bu insan ticaret sektöründe uğraşıyor. Yani ticaret yapıyor. Esnaf ya da ticaret yapıyor. Kendi işini yapıyor. Temiz bir insan bu. Ee, burç olarak da şunu söyleyebilirim. Balık, kova, oğlak. Üçünü alın ve kabul edin. Tertemiz ve ferahlı bir kişi. Peki ben bu insanı tanımıyorum diyen arkadaşlarım olacak. Bu insanı tanıyacaksınız. Ee, tanımayan arkadaşlarım için söylüyorum. Ayın ikisinde, bakın Şubat ayının ikisinde sıfır iki sıfır iki iki bin yirmi üç diyebilirim bunun için. Bununla tanışacaksınız. Beyefendilere geçiyorum hemen. Beyefendiler, yeni bir insan kapıda. Çok çok temiz bir insan. Eskileri tamamen e, hayatınızdan silip atacaksınız. Fakat şöyle bir durum var ki, e, hiçbir neden olmadan bir ayrılık yaşadıysanız o insanı silip atmayacaksınız. Bakın, e, burada bir sene ve bir seneden sonra bir muhabbetiniz vardıysa aranızda, bu söyleyeceğim insan o kişi olabilir. Ama kısa süren bir ilişki değil bu. Ee, S harfi baş harfi bu insanın. Minyon tipli bir insan. S, A, D ve E'yi görebildim. Sevgili arkadaşlarım, bu insan minyon tipli, uzun saçlı ve kumral ile sarı arasında olan saçları bir insan. Doğuştan değil ama bu e, sonradan boyatılmış da olabilir. Çünkü kendisi buğday tenli. Koyu ten, yani benim gibi bir e, teni var bu insanın. Ben de koyu tenliyim. E, dediğim gibi saçları e, koyu sarı ve buğday sarısı arası bir insan, kumral arası bir insan. E, ailesinden bir kişi vefat etmiş ya da ayrılmış olabilir. Yani anne ya da babasının yanında kalıyor bu kişi. E, dişin tırnağını takmış ve küçüklükten beri çalışan, kültürlü, ilim, irfan sahibi, mutasip bir insan. Tertemiz ve ferahlı. Gerçekten güzel. Ve bu insanla sonunuz olacak. Bir şekilde bu insanla tanışacak ve bu insanla da çok güzel bir yuva kuracaksınız. Bu sizin aklınızdaki kişi de olabilir. Yeni tanıyacağınız bir insan da olabilir. Ee, evliliğim ne zaman? Arkadaşlar hepinize uymayabilir ve burada gösterdiği tarih o şekilde çünkü. Evliliğiniz iki bin yirmi üç yılının yaz çıkışında. Yaz çıkışı Ağustos ya da Eylül ayında. iki bin yirmi üç yılının Ağustos ya da Eylül ayında güzel bir evlilik yapacaksınız. Belki de bir yıldırım nikahı ile yola koyulabilirsiniz.
Mal ve mülklere geçiyorum. Arkadaşlar, mal ve mülke çok sıkıntı yapmışsınız. Ee, aslına bakarsanız elinizden bir şeylerin gitmesine ya da gidebilecekmişçesine üzülüyorsunuz. Atıyorum bir eviniz var ise ben o evi satmak istemiyorum ama borcumdan, harcımdan kaynaklı ya da hanenin içerisinde beni yiyip bitiren bir insan var ne yazık ki. O yüzden benim elimdeki, avucumdaki ve bugüne kadar çalıştığım, çabaladığım, e, uğraştığım, yaptığım bir evim var ya da bir arabam var. E, onun gitmesine çok üzülüyorum diyebilirsiniz. Ama gitmeyecek arkadaşlar. Bu gitmeyecek sizin elinizden. Bunun garantisini verebiliyorum. Beşli vadeler arasında nedir beşli vadeler? E, şu anda Aralık bitti artık. E, Ocak olarak sayacağım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Mayıs ayında sevgili YouTube ailem. Mayıs ayına kadar bu olayı çözüme kavuşturacaksınız. Gerekse sizi buna e, sürükleyen insanları hayatınızdan çıkartacaksınız. Ama sizin mal varlığınız elinizde kalacak. Hiçbir şekilde maddi hasara uğramayacaksınız. E, devam ettiğimde ise e, bir ilkindi vaktinde çok beklediğiniz bir haberi alıyorsunuz. E, yani şöyle diyebilirim, ilkindi zamanı nedir? İşte saat üçten beşe kadar olan zamandır. Ve çok güzel bir haber alacaksınız. İki vade e, içerisinde, iki gün içerisinde çok güzel bir haber gelecek Allah nasip kısmet eder ise. E, iş hayatınız arkadaşlar, bir devlet dairesi gönül istiyor tabii ki. Rahata kavuşayım ya da sağlam bir işim olsun diyebilirsiniz. E, ben bu sağlam işi sizlerde görebilmekteyim. Geleceğiniz aydınlık ve parlak, e, ferahlı olarak görünüyor. Tekrardan bir tarih vermek istiyorum tabii ki de sizlere. E, şu anda çalıştığınız ortamdan artık sıkılmışsınız, insanlardan sıkılmışsınız ve e, birazcık da olsun mobbing uygulandığını düşünmektesiniz. Artık o sıkıntılarınızın e, şöyle söyleyebilirim, yarısından fazlası gitmiş. Yani çoğu gitmiş, azı kalmış diyebilirim. Ve çalıştığınız, yeni gireceğiniz işte şans, bereket, uğur net bir şekilde görünüyor hayatınızda. Bir erkek vasıtasıyla başlayacaksınız bu devlet dairesi işine ya da atanma da olabilir. Ee, ben bunu net bir şekilde söyleyebilirsem Mart ayı olarak görebilmekteyim. Mart'ın on yedisinden sonra sular seller gibi açılacak olan nasip kısmetleriniz ve bolluk bereketiniz var. Ee, artık gelen vakit e, sizlere bunu kodluyorum sevgili dostlarım. Siz de kendinize kodlayın. E, iki bin yirmi üç yılını sizlere bolluk, bereket, şans, uğur, aşk, gidenlerin geri dönmesi, ilahi adalet olarak kodluyorum. Ve bunun arkasından da hemen yedi, yedi ve yedi söylüyorum. Alın ve kabul edin, kodlayın kendinize ve bu mutluluğu e, kendinizden kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar.
Ee, Ocak yirmi sekiz ve yirmi dokuz gün, yani Ocağın yirmi sekizinde ve yirmi dokuzunda size gelecek olan bir insan var. Ve bu insan sizin hayatınızı çok güzel bir şekilde değiştirecek olan bir kişi. Yani nasıldır? Ee, bir maddiyat ya da bir maneviyatla alakalı büyük hamleler yapmanıza ve rızkınızın çoğalmasına neden olacak. Bunu hanenize alacak ve siz gerçekten resmen bir uyanışa geçeceksiniz. Ayın yirmi sekizi ve yirmi dokuzu diyorum. Net bir tarih vermiş zaten burada. Evet, evli çiftlerim. Sizler için konuşacağım. Aynı zamanda da Nescafe içiyorum. Sevgili arkadaşlarım, sizlerle bir şeyi böyle içmek karşılıklı hoşuma gidiyor açıkçası ve boğazlarım kuruyor. Ee, ona da katkı sağlamış oluyorum. Evet, bir nikah bağı olan arkadaşlarım. Aranızda bir nikah bağı var. Sadece bir nikah bağı kalmış olarak görebilmekteyim. Evin içerisinde muhabbet, aşk, huzur, sohbet, e, mutluluk, her şey gitmiş. Bir şeyleri paylaşamıyorsunuz. İlgisizlik var, huzursuzluk var ve diken üstünde oturmalarınız var. Ne zaman ne haber gelecek ve bizim ilişkimiz, evliliğimiz ne zaman bitecek diye beklemektesiniz. Ve üçüncü şahısları görebilmekteyim hanenin içerisinde ya da e, eşinizin hayatında üçüncü kişileri görebilmekteyim. Bu aşk üzerine olabilir, duygusal bağlamda işte, e, arkadaş çevresi olabilir, ailesi olabilir. Arkadaşlar üçüncü şahıslara yer var sizin evliliğinizde. Neden? Çünkü daha önceden önü kesilmemiş olan bir e, yüzsüzlük var. E, eşiniz, şöyle söyleyebilirim, üçüncü kişilere çok fazla hak tanımış ve bu hakkı tanıdığı için de sizin evliliğinize karışabileceklerini düşünüyorlar ve siz bu durumdan sıkılmışsınız. Ve bu durumdan sıkıldığınız için de kendinizi alıp defolup gideceğim artık diye e, kendi kendinize konuşabilirsiniz. Gayet normal bunu söylemeniz. Ama şunu söyleyebilirim, beklemede kalın. Evliliğiniz oturacak. E, eşini gerçekten seven arkadaşlar için söylüyorum bunu ve toparlamak isteyen arkadaşlarım için söylüyorum. E, gerçekten toparlayacak evliliğiniz ve ben evliliğinizin yıkılmadığını görebilmekteyim. İki çocuğu olan, bakın hemen e, ipucu veriyorum. İki tane çocuğunuz var ise sevgili arkadaşlarım, e, bu evlilikte erkek olan kısım kumral, bayan olan kısım biraz koyu tenli, yani e, esmere çalan buğday tenli olan bir insan ise ve sıkıntılarınız neredeyse bir, bir buçuk sene içerisinde oldu ise, bayan olan kısım haneyi toparlamaya çalışıyorsa, evet hane toparlanacak. iki bin yirmi üç sizin için geliyor. Hane toparlanacak ve gerçekten tertemiz o yuvanıza devam edeceksiniz. E, ferahlı bir şekilde çok emek harcamışsınız, çok çalışıp çok çabalamışsınız bu evlilik için ve siz bu evliliğiniz için savaşıyorsunuz. Savaşı kazanan taraf siz olacaksınız. Bundan yana eminim.
Bebişi olmayan arkadaşlar için söylüyorum hemen. Arkadaşlar, bebişiniz olmuyor ise olacak. Merak etmeyin, bir erkek çocuğu görünüyor burada. iki bin yirmi üç yılının tam ortalarında güzel bir erkek çocuğu haberi alıyorsunuz ve gerçekten bir kurban kesiyorsunuz. Çok güzel bir adaklarınız var. Ee, herkes çok mutlu olacak. Siz korkacaksınız bir şey olur diye bebişinize ama korkmayın, hiçbir şey olmayacak. Allah'ın izniyle e, o sabi sübyanı dünyaya getireceksiniz. Allah'ın izniyle Allah bol şans versin inşallah. Evet arkadaşlar, e, şunu da söylüyorum. <clears throat> Yine evli çiftler için söylüyorum. Bu son artık. E, evli çiftler için tekrardan bir bakım. Arkadaşlar, bir evliliğinizin bitmesini istiyor iseniz eğer ki e, evliliğiniz bitecek arkadaşlar. Çok uzun süreden beri e, maddi ve manevi hasarlara uğramışsınız. Kişiliğinize yansıyan bazı sıkıntılar yaşamışsınız. Karakterinizle ilgili e, konuşulmuş, işte aileniz ile alakalı konuşulmuş, e, iftiralar atılmış, sıkıntılara uğratılmışsınız. Cehalet görebiliyorum. Karşı tarafın cehaletini görebiliyorum. Ve cimriliğini, kinini, yalanını, e, gevezeliklerini, tembelliklerini, dert yanmalarını ve korkaklıklarını görebiliyorum. Gerçekten görebiliyorum bunları. Ve siz diyorsunuz ki artık boşanmak istiyorum. Çok uzun sürdü bu boşanma davası. Boşanacak mıyım ben artık, kurtulacak mıyım? Kendi yoluma bakmak istiyorum diyebilirsiniz. Bakacaksınız arkadaşlar. Kendi yolunuza bakacaksınız. Kendinizi o dipsiz kuyunun içerisinden tek başınıza savaşıp kişisel iyileştirme yaparak yüksek bir şekilde e, temize çıkarıp tekrardan yükseleceksiniz. İşbaşı yapıp tertemiz bir hayata devam edeceksiniz inşallah. E, bunun olması için de Mart'ı bekleyeceksiniz. E, üzgünüm ama biraz daha böyle uzun bir süreç görünüyor. Evet, yıldıznamemiz sona ermiştir efendim. Şöyle kapatalım kitabımızı. Evet arkadaşlar, sevgili YouTube ailem, e, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bakımlar yapabilmekteyim. Bütün bakımlarım kolektife niyet alınmıştır. Kesinlikle bireysel değildir ama bireysele gelirseniz güzel detaylı bir şekilde bakım yapacağım ve soru cevap halinde de devam edeceğiz. Ee, diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Allah yolunuzu ve bahtınızı açık etsin inşallah. Hastalara şifa diliyorum acilen. Dertlere de deva diliyorum. Ee, sıkıntısı olan arkadaşlarım da yakın zaman içerisinde bu sıkıntılardan kurtulmasını ümit ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle sizleri çok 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 seviyorum.